Dostlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, gelecek hafta Türkiye'ye gideceğiz. Sıla yolu yapacağız. Gitmeden de arabamızı güzelce detaylı bir yıkayalım. Hatta size Polonya'da araba nasıl yıkanıyor, ucuza nasıl yıkayabilirsiniz, hatta cila bile nasıl atarsınız kendiniz, onu göstereceğim. Dışarıda çok rüzgar vardı, otoparkta çekmek zorundayım. İsterseniz videomuza başlayalım. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Takip etmeyi unutmayın. Arabayı uzun zamandır kullanmıyordum ve temiz değildi işin açıkçası. Geçen hafta temizledik de maalesef ki bayağı bir biliyorsunuz, görüyorsunuz, kuş pislemişti. Gelecek hafta tüm bakımları yapıldı. Sıla yoluna çıkıyoruz dostlar. Şimdi kısaca bizim araba içerisini nasıl detaylı temizlediğimize dair biraz bilgiler vereceğim. Gördüğünüz üzere burada bizim kendi araba için plastik yüzeyler, cam yüzeyleri için ya da deri için mesela gördüğünüz üzere değişik aparatlarımız bulunmakta. Bunu da kesinlikle öneririm. Uzun yollarda eğer yedek lastiğiniz yoksa bizdeki gibi bu tekerleriniz patlarsa 20-30 kilometre yama yapmayı sağlıyor. Kesinlikle öneririm. Bu gösterdiğim ekipmanları internetten, Google'dan, Allegro'dan gibi web sitelerden kendiniz de alabilirsiniz. Tüm standart tüm araçlar için. Ayrıca Türkiye'de olduğu gibi burada da dakikası 1 zloty'ye araba temizleyeceğiniz yerler var. Su, sünger bile var, köpük, cila bile şey yapabiliyorsunuz. Şimdi gideceğiz dışarıda kendimiz arabamızı yıkayacağız. Ayrıca vakum da bulunmakta. Dostlar araba yıkama yerleri böyle oluyor. Biz evimizin yakındaki yere getirdik. Gördüğünüz üzere sırayı beklememiz lazım. Çünkü dolu. Sıra geldiğinde yeşil yanacak, herhangi birine gideceğiz. Ayrıca arka tarafta da görmüyorsunuz belki de vakumlar var. Orada da aynen para ödeyip dakikalık vakumlar, çünkü gördüğünüz üzere herkes kendisi arabasını temizliyor. Biz de başlayacağız. Dakikası 1 zloty. Ne kadar tutuyor derseniz ortalama ben 10 dakikada 10 zloty ödüyorum dostlar. 10 zloty gayet de çok güzel de yıkıyor. Bu gösterdiğim temizlik ekipmanlarının yanında bizim kendi aldığımız böyle nanofiber araba için yüzeyleri bozmayan kumaş bezler var. Onlarla temizliyoruz dostlar. Deri için ayrı, plastik yüzeyler için ayrı. Onun için buraya güzelce de sonrasında temizleyip size göstereceğiz zaten. Şey diyebilirsiniz, acaba bu BP'nin, Shell'in hani otomatik fırçalı temizleme yerleri var, orayı önerir misiniz diye. Ya o çok çiziyor. Bir de benim aracım kaplama olduğundan dolayı çok yakından ve tazikli suyu vermek istemiyorum. Kendim ölçüsünü ayarlamak istiyorum. Çünkü aracın kaplaması çıkabilir diye korkuyorum. Onun için hep buralara getiriyorum. Hem ucuz hem gayet güzel hem de istediğim gibi yıkayabiliyorum dostlar.
Polonya'da araba yıkamacılar ne kadar alıyor araba temizliğine derseniz 200 zloty, 250 zloty dostlar ve daha da arttı diye biliyorum. Yani o kadar pahalı ki düşünsenize 1000-2000 zloty arabanız var, 200 zloty arabayı temizlemeye veriyorsunuz. Bir düşünsenize her hafta ya da ayda bir verdiğinizde çok büyük para. Onun için insanlar böyle yerlerde getiriyorlar, temizliyorlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Burada araba yıkamacılar çok para alıyorlar yani, bilmiyorum. Arkadaşlar şu an geldik, gördüğünüz üzere arabamızı koyduk. Burada da gördüğünüz üzere değişik şeyler var. Bu bildiğiniz feri var ya, sabunlu su veriyor işte. Birçok opsiyon bulunmakta. Gördüğünüz üzere dakikası 1 zloty seçiyorsunuz. Buradan kartla ödüyorsunuz. Opsiyonları da burada hani mesela atıyorum 5 dakikalık aldınız ya, opsiyonları değiştirerek otomatik değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere piyaniya, su, ne deniyordu ona ya, foam. Onun için farklı farklı şeyler var gördüğünüz üzere. Burada da fırça da bulunmakta. Fırçayı da kullanabiliyorsunuz dostlar. Şimdi arabamızın içerisinden bu kirli şeyleri, paspasları alacağız. Onları da yıkayacağız ayrıca. Başlayalım. Dostlar, köpük, su ve özellikle bu felgi dedikleri şurada jantlar için olanı. Şotka, o gördüğünüz şey, bu işte dostlar. Temizlemek için sonrasında köpüğü koyduktan sonra genel olarak böyle şimdi başlatacağız ve temizlemeye başlayacağım, göreceksiniz.
Sünger de güzel köpük veriyor ayrıca. Gördüğünüz üzere pembe.
Dostlar, genel olarak ne yaptık? 15 zloty ödedik, sonrasında maalesef ki yetmedi. Çünkü ekstra köpüğü beklettik ve köpüğün üzerine fırça kullandık. Yani su, sonra köpük, sonra fırça, ondan sonrasında su ve sonrasında wax, cila ve parlatıcı kullandık. Genel olarak arabanın hali böyle, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bana göre gayet temiz. Yalnız bu cilayı cam yüzeylere kullanmadım farkındaysanız. Cama kesinlikle kullanmayın. Onu önereyim. Ama genel olarak temiz değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi garaja gideceğiz ve arabayı kurulacağız ve içerisine bakımlarını yapacağız. Bakalım belki vakum varsa vakumla da temizlerim, orayı da gösteririm. Dostlar şimdi geldik, araba gayet temiz. Bu parlatıcı ve cilayı koyduğumuzda biraz sanki köpük varmış izlenimi verdi de gördüğünüz üzere bayağı kurudu. Şimdi genel olarak arabacı kurulayacağız. Yanımızda kendi havlularımızı getirmiştik. Bazı bezler de var böyle hazır kullanmadığımız cam için özellikle. Şimdi bunlarla içeri temizliğine başlayacağız. Ama yani üstün körü o kadar şey değil. Eşim görüyorsunuz başladı temizliğe. Yani genel olarak içerisinde temizleyeceğiz. Genel olarak gördüğünüz üzere. Ama bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? 200 zloty vermektense yani 15 zloty verip aracı temizlemek bana göre daha iyi. Yani Türkiye'de hani belki daha ucuza yapıyorlardır. Belki 50 lira falan iç dış belki hani yapıyorlarsa 100 lira daha uygundur. Türkiye'de yaptırırım ama genel olarak Polonya'da iç dış yıkama çok pahalı. Yani şimdi şey dersiniz, hani BMW aldın, hani ona mı çok gözüküyor diye diyebilirsiniz ama yani şu 5000 zloty'lik araç da 10.000 zloty'lik araç da 200 zloty'ye en düşüğü temizliyorlar yani. Gerçekten pahalı. Gereksiz bir şekilde pahalı. Onun için gördüğünüz üzere kendimiz çok rahatlıkla temizliyoruz dostlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Haftaya Sıla Yolu videosu geliyor dostlar. Bildiğiniz geçen yıl yaptığımız gibi Sıla Yolu'na çıkacağız. Onu da takip edin. Çok güzel bilgilendirici olacak. Sıla Yolu videolarını ben çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle yerlere gidebilirsiniz. Kendinizi de temizleyebilirsiniz. Size güzel bir referans olmuştur inşallah. Çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Dostlar yaklaşık 15 dakikalık operasyonun sonunda arabayı biraz temizledik. Maalesef ki vakum yapamadık. Bazı yerlerde tozlar var. Artık onu da sonra yapacağız. Ama genel olarak tüm deriyi ilk başta temizledik özel losyonuyla. Ondan sonra üzerine deri sütü losyonu koyduk. Hatta burada varsa göstereyim. Şu. Dostlar. Gördüğünüz üzere. Genel olarak hani plastikleri şu an eşim temizliyor. Arkayı da temizleyeceğiz. Camlar temizlendi. Gayet güzel oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Son halde böyle. Gerçi şuralar çok fazla temiz değil. Hala toz gözüküyor da artık yapacak bir şey yok. Ama genel olarak böyle dostlar. Umarım beğenmişsinizdir.